Selam. Bugün Mevlid Kandili. Boş boş oturmayla olmaz. Kalk bir helva kavur dedim. 2 yemek kaşığı tereyağıma birazcık ayçiçek yağı koydum. 1 su bardağı irmik güzelce pembeleşene kadar kavurdum. Güzel bir kokusu çıkıyor arkadaşlar. Bu aşamada devamlı karıştırmanız gerekiyor. Hemen yanabilir. Yarım su bardağından birazcık fazla şekerini koyuyoruz. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar da sütünü koyuyoruz. Altını kısıyoruz. Güzel yavaş yavaş demlendiriyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika falan sürüyor bu aşama. Demlendirdikten sonra servis kasenize alabilirsiniz. Dilediğinizce şekil verebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Çok da bir malzemesi yok. Ölçüleri de tam. Süslüyorsunuz ve afiyet olsun.